Herkese merhaba. Bugün size yeni açılan Sultan Korusu'nu göstereceğiz. İlk olarak girişten başlayalım. Arabalar ve yayalar için ayrılmış yollar bizi bekliyor. Girişte güvenlik var. İçeride park yapabileceğiniz gibi dışarıda park alanları var. Park ücreti tüm gün boyunca 10 TL. Gezimize başlıyoruz. Güzel yeşillikler üstünde oturabileceğiniz gibi oturaklarda oturarak gününüzü geçirebiliyorsunuz. Burada ilk olarak mescit karşılıyor. Mescidin arkasında ilerleyerek piknik alanlarına geçebilirsiniz. 127 bin metrekare alana sahip olan Sultan Korusu park içinde toplam 10 adete yakın çeşme bulunuyor. Hem mangal sever biriyim diyorsanız o zaman burada size göre pişirme yöntemleri sayesinde hem mangalını yapabilirsiniz hem de yemeğini yiyebilirsiniz. Kilogram başı 5 TL. Burada etinizi pişirebilir ve sevdiklerinizle yiyebilirsiniz. Toplamda 2 tane pişirme ünitesi bulunuyor. Park içinde, koru içinde istediğiniz kadar piknik yapma yerleri mevcut. Ancak yeterli alan olmadığında kamp sandalyesi ve masanızı getirerek buraya piknik yapabilirsiniz. Parkın baş kısmında WC bulunuyor. Burada en iyi gören mini terasla burayı sizlere göstermek istiyorum. Koru iki küçük dağ arasında minik bir vadi ve küçük yapay gölü ile sizlere minik bir cennet havasını sunuyor.
Biz biraz yorulduğumuz için burada mola verdik. Şimdi size buranın haritasının neler olduğunu daha net bir şekilde göstereceğim. Ve kaldığımız yerden tura devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi çok kalabalık, herkes kendi için küçük bir hava alma mekanı oluşturmuş. Sultan Korusu içinde ben yürüyüş hariç spor yapmak istiyorum diyorsanız burası sizin için düşünülmüş küçük spor alanları da mevcut.
Eğer yeşillikler içinde ailenizle güzel bir zaman geçirmek istiyorsanız burası tam size göre bir yer. Hem ailenizle güzel vakit geçirip hem de yürüyüş yapabileceğiniz doğayla iç içe güzel bir mekan sizi bekliyor.
Sultan Korusu'ndaki bir diğer durak ise kütüphane. Sultan Korusu'ndaki restoran. Fiyatlar uygun dışarıdaki restoranlara göre.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup takip etmeyi unutmayın.